Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sırada ne işlemimiz var? Sırada pencerelerin yerleştirilmesiyle devam edelim. Burada 120'ye 140'lık bir penceremiz varmış. Şu araya bunu yapacağız. Tabii bunu bir defa yapıp aynı özelliğe sahip pencereler varsa kopyala yapıştır yapacağız. Dolayısıyla sadece bir defa uğraşacağız. Eğer aynı tipse hepsi. Burayı ölçüyorum. 120, 30. Hemen şurada boş bir yere 120, aşağı doğru 30, 120 kapattım. Ana çerçeveyi çizdim. Evet. Tam ortadaki şu mesafeye bakalım. 6 milim. Burada duvardan içeri girmiş. Yok, yanlış yere ölçtüm herhalde. İçeri giren kısım burası. Evet, line ile tam ortadan sağa doğru 6 santim geliyorum. Şu aradaki mesafe ne kadarmış? 3. Yani şöyle üçlük bir doğru çizip ortasından tutup taşıyorum. Ardından line ile bunları birleştiriyorum. Artık buna ihtiyacım yok. Sonra üstündeki çizgi aslında boylu boyunca devam ediyor. Şuradan sonuna kadar bir çizgi çiziyorum. Bunun aynısından karşı tarafta da var. Dolayısıyla bunu alıp mirror ile karşı tarafa aynalıyorum. Bunun tam ortasını bulmamız lazım şu çizginin. Daha doğrusu şuranın. Evet, ortasını bulduk. Evet, orta nokta burası. Copy komutuyla bundan bir tane de buraya kopyalıyorum. Tabii senin gelmemen lazım. Burayı birleştirdim. Ardından ikisi birleştirmiş. Bir de ortada bir çizgi daha var. Yani şunları birleştirmiş. Bir de ortasında bir çizgi daha var. Evet, ortaya noktayı bulduğumuza göre buna gerek yok.
Şimdi bunun aynısı aslında ortaya kopyalanmış. Şunu silsek de olur. Bakın şöyle ki bu nesneyi kopyalıyorum. Tam şu orta nokta buraya denk gelecek şekilde kopyaladım. Burayla birleştiriyorum. Burayı birleştirdim. Tek değişiklik burası şurada olacak. Ve burada bir birleşim yeri daha var. Yani kaça kaçlık burası? 5'e 3. Hemen sağa doğru 5 birim, aşağı doğru 3 birimlik bir dikdörtgen çiziyorum. Bunu da götürüp tam şuraya yerleştiriyorum. Şu çizgi şurada bitmiş. Evet, burası. Aslında bu sağ taraf da bununla aynı. Dolayısıyla şöyle yapalım. Kopyalayayım ben bunu. Şurası. Evet, burası uzun kısım. Sanırım tamam. Evet, bir kez daha kontrol ediyorum. Aslında duvarların birleştiği yerlerde de çizgi var. Hemen bir ölçüm daha yapalım. Gerçi onlar duvarın çizgisi. Evet, o kadar önemli değil. Onu zaten sonradan çizeriz. Evet arkadaşlar, bu şeklimiz bitti. Hemen renk koduna bakıyoruz. 167. Bu nesneyi seçtim. 167'ye boyadım. Ve bütün nesne seçiliyken blok yazıyorum. Enter'a bastım. 120'ye 140'lık bir pencere olduğu için ismini de 120,140 diyorum. Okey, tıkladım. Ha, tabii şu işarete izin vermedi. Ne yapalım? Alt çizgi diyelim. Evet, artık bu nesne oldu. Hemen bunu move komutuyla şu orta noktadan bu duvarın orta noktasına götürüyorum. Tabii bunun bir miktar içe girmesi lazım. Duvardan ne kadar içeri girmiş? 2,5 santim. Hemen bunu sola doğru 2,5 santimetre taşıyorum.
Evet, 120'ye 140'lık şeklim hazır. Ama dediğim gibi şuradaki çizgileri de birleştirmemiz lazım. Yine maviyle olacak bunlar. 167 idi. Evet. Bu penceremiz hazır. 120 140 yine aynısının düşey hali. İsterseniz blok komutuyla da tekrar çağırabilirsiniz. Bakın tekrar blok yazıyorum. Burada 120 140 nesnemiz vardı. Nereye yerleştireceğimizi soruyor. Herhangi bir yere tıklayalım. Gördüğünüz gibi bir kopyasını oluştururken eskisini sildi. Bunu silmemesi lazımdı. Convert to block işaretliymiş. Neyse, ona gerek yok aslında. Bunu kopyalayın. Bir defa blok yapmanız zaten yeterliydi. Buraya taşıdım. Bunu rotate ile döndürüyorum. 90 derece. Move komutuyla şu orta noktadan tuttum. Buraya yerleştirdim. Ve 2,5 santimetre orta modunu açarak duvarın içine taşıyorum. Evet. Bakın duvarın olduğu yere kadar gelmiş zaten. Evet, bu da tamam. Şimdi aynısının minyatürü var. 50'ye 60'lık. Bu arada şunları da birleştirelim unutmadan. Ya da önce 120'ye 60'lıkları bir yerleştirelim. 120'ye 140'lıkları aynısından burada var. Bunu ve şu mavi çizgileri seçiyorum. Copy komutu ile şu orta noktadan tuttum. Şuraya yerleştirdim. Evet. Şimdi 120'ye 160'mış bu. Ona yeni yapmamız lazım. Burası 120'ye 180'e 160. Başka 120'ye 140 var mı? Başka 120'ye 140 yok. Demek ki diğerlerini de tek tek yapacağız.
Şu 120'ye 160'la devam edelim. Aslında 120'ye 160'daki kastı genişlik 120, yükseklik 160. Aslında bu üstten görünüşte bizi pek etkilemiyor. Pek değil aslında, hiç etkilemiyor. Dolayısıyla şunları komple seçip kopyalıyorum. Şu ortadan tuttum. Bu ortaya taşıdım. Genişlik 120 olduğu için bizim açımızda bir sakınca yok. Yine burada da 120 160'lık bir penceremiz var. Yani şurada bunun aynısını kopyalıyorum. Orta noktadan tuttum. Şurada olacak. Evet. Bakalım. Evet, buraya da oturdu. Şimdi aşağı doğru geliyorum. Şuradayız. Burayı yapacağız arkadaşlar. Genişlik 50, yükseklik 60 birimmiş. Genişlik 50, yükseklik 60. Yani aslında şunun bir tanesini alıp şöyle kenarda bir yere yerleştiriyorum. Ardından 50 birimlik bir doğru çizeyim. Bu nesnenin tam ortasıyla bunu birleştireyim. Bunu patlatıyorum. Burada tek bir çizgili durum var. Dolayısıyla şunları sileyim. Move komutuyla şuradan tutup şuraya taşıdım. Şundan bir tane de buraya yerleştirdim. Şunlara ihtiyacımız yok artık. Tabii trimle önce bir budamamızı yapalım. Şunu da sildim.
Bunu da tekrar 167'ye boyadım. Ve bunu da blokla bir isim verelim. 50'ye 60. Ortadan tutup buraya yerleştirdim. Ardından şuraları birleştiriyorum. Sonuçta bunlar pencere görseli arkadaşlar. İstediğiniz şekilde çizebilirsiniz. Alt üstü 2-3 tane dikdörtgen çizeceğiz. Aslında illaki birebir aynısının olmasına da gerek yok. Evet, burayı bitirdim. Burada kapı varmış. Kapılar bir sonraki bölümde yapılacak. Evet, geldik buraya. 180'e 160'lık bir penceremiz var. 3 kanatlı. Hemen doğruluğundan emin olalım. Evet, 180. Geliyorum buraya, 180'lik bir doğru çizdim. 30 birim genişliğinde. Şu dikdörtgenimizi çizelim. 5.4 3. Aslında 5'e 3 yapsak da olur. O kadar milimetrik önemli değil. 5'e 3'lük bir dikdörtgen çiziyorum. Bunu bu orta noktaya yerleştirdim. Aynısından köşesinde var hemen. Copy komutu ile orta noktadan tutuyorum. Şu köşeye gelecek şekilde konumlandırıyorum. Aynısından karşıda da var. Hemen oraya gönderiyorum bunların ikisini. Mirror ile karşıya gönderdim. Dikkat ederseniz en üstteki çizgi boylu boyunca uzanmış. Yani bunları buradan buraya birleştirebilirim.
Şimdi şu iki nesneyi şöyle yapacağız. Bu nesnenin aslında bir ayna görüntüsünü alacağız tam karşıya. Şu mesafeyi ölçelim ne kadar. Şu üst köşe, en baştan başlayalım. En baştan nesnenin bittiği yere kadar 2.9 63. Yani line ile şuradan 63 birimlik bir doğru çiziyorum. Aslında bu iki nesnenin olması gereken yer burası. Buna ve şu çizgimi sildim tekrar. Benzer şekilde ayna görüntüsünü tam ortadan karşıya alacağım. Mirror ile ortadan tuttum ve karşıya aldım. Sonrası birleştirme işlemi. Bunları birleştirdim. Bunu birleştirdim. Evet, 3 kanatlı penceremiz de hazır. Yine bunu maviye boyuyorum. Daha doğrusu 167'ye. Ardından blok yapıyorum. Buna da 180 alt çizgi 160 diyorum. Orta noktadan tuttum. Şu orta noktaya taşıdım. Şu sıvaları da birleştiriyorum. Evet, burası da tamam. Evet, burada daha civcivli bir kapı var arkadaşlar. 4 kanatlı. Sürgülü bir kapı, aslında pencere gibi çizilmiş. Biz de öyle yapalım. Şimdi nereden başlasak, nasıl yapsak? Şu bir tanesini çizelim öncelikle. 5'e 81. Şuradan 5 birim. Aşağı doğru 81 birim. Tekrar 5 ve C ile kapattım. Evet, ortasına bir çizgi.
Burası 5. Burada 5'tir. Offset 5 yapıp iki defa bunu offset diyorum. Buraya bakalım. Burası da 5. Orta kısmın aralığına bakıyorum. 3. Yani buradan ortaya geliyorum. Bir çizgi çekiyorum. Offset toplam 3 olduğuna göre 1,5 yapıp bunu bir yukarı offset diyorum. Bir de aşağı offset diyorum. Ardından buna ihtiyacım yok. Sonra trim ile bu fazlalıkları buluyorum. Burası nasıl yapılmış? Evet. Birinci kanat hazır. İkinci kanat biraz daha değişik. Hemen ölçelim. Yine 5 birime 162. Bunun tam şu orta noktasından başlanmış. Dolayısıyla şöyle bir çizgi çizeyim. Bunun ortasından 5 birim aşağı doğru 162. Tekrar 5 birim. Burasıyla birleştiriyorum. Az önceki çizdiğim referans çizgim nerede? Onu da sildim. Şimdi yine bir düşey offsetlemeden önce ortadan boydan boya bir çizgi çizeyim. 7 birim. İlk offsetimiz 7. O yazıp 7 yazıp enter'a basıyorum. İlk offsetimizi yaptık. Sonra trimle buluyorum burayı. Ardından bununla bunun arasındaki mesafeye bakıyorum. 31.8. Yuvarlayalım. 32 diyelim. 32. Ardından bu kısım lazım. 3. O 3. Ardından trim. Sonra şu mesafe lazım. Yine 32 diyelim.
14. Offset 14 diyorum. Bunu öteliyorum. Trimle bu arayı budadım. Şunları sonra yapacağız. Bir sonraki offset mesafesi yine 32. Muhtemelen yine 3 ile devam edecek. Evet. Trimle ortayı kestim. Şu mesafe 7 birimde. Evet, bu kanadı da yaptıktan sonra şurada karelerimiz var. Karelerimiz kaça kaçlık? 2,5'a 2,5. Buradan kaç mesafe? 3,5. Yani geliyorum şuraya. Line ile köşeden tuttum. Aşağı doğru 3.5 geliyorum. Buraya doğru 2,5. 2.5. Bunu karşı tarafa aynalıyorum. Bu ikisini bunun orta noktasından aynalarsam işlem tamam. Bakalım bir sonraki. Bu da muhtemelen baştakinin aynısı olabilir. Bakalım. 81. Evet. Tahmin ettiğimiz gibi. Bunun aynısını nereden kopyalamış? Copy. Bunun şu orta noktasından, tabi orta noktasını, pardon, bu arada mirror yapılmış buna. Dolayısıyla bunu bir kopyalayalım önce. Ardından tepe taklak çevirelim rotate ile. 180 derece baş aşağı getirdik. Ardından şuranın orta noktası lazım. Dolayısıyla buraya bir yardımcı çizgi çiziyorum. Bu nesneyi seçtim. Move ile şuradan tuttum. Bunun köşesine yapıştırdım.
Ardından hepsini seçtim. Mavi yaptım. 167. Ardından blok işlemini yapacağım. Kaçtı bunun boyu? Boyunu unuttum arkadaşlar, bir saniye. Ölçülerini. 320'ye 243. 320'ye 243 dedim ve Enter'a bastım. Ardından bunu nereye yerleştirmiş? Bunun tam ortasına. Ortadan tuttum. Ortasına yerleştirdim. Evet, küsuratları şey yapmadığımız için bunu patlatıp şöyle yapabiliriz. Extend. Şöyle birleştirebiliriz. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, burası da tamam. Burada bir 120'ye 160'lık bir penceremiz var. Onu yapmışız. Sonra geldik buraya. Dış tarafı kontrol ediyorum. Şurada kapı vardı zaten. Bir sonraki videoda kapıları yapacağım. Burada da kapı var. Giriş kapısı. Bakalım içeride başka penceremiz var mı? Burada başka pencere yok. Evet arkadaşlar, bu videomuzda da pencerelerimizi yerleştirdik. Bir sonraki derste de kapılarımızı yaparak işlemlere devam edeceğiz. Görüşmek dileğiyle.